Evet Umut, bir tane harf söyle.
K.
K, K harfi. Hadi yazalım. Benim bitti. 10 saniye bekliyoruz. Bitti mi?
Bitti.
Evet. İsim?
Kerem.
Kadir. Şehir?
Kastamonu.
Ben de Kastamonu buldum. Evet.
5.
Hayvan?
Kertenkele.
Keçi. Bitki?
Burada hiçbir şey olmadı.
Kardelen buldum. Eşya?
Kitap.
Kalem buldum ben de. Ülke?
Ülke de bulamadım.
Ben de bulamadım. Puanlarını say.
10, 20, 2, 2, sen kitap. He.
Hı hı.
10, 10, 25, 35.
35. Evet. Ben de 45.
Evet Elif, başlıyoruz. Ceyhun isim 10 puan.
Ceren. Ceren.
Şehir yok.
0.
Hayvan ceylan 10 puan.
Civciv.
Bitki cezerye
Ceviz.
10. Eşya ceket
Ben bulamadım.
10. Ülke yok. Kaç puan? 10, 20, 30, 40 benim.
10, 20, 30. Benim 30.
Bitti.
Mira.
Murat. 10 yazıyorsun Hasan. Hayvan.
Maymun.
Mirket. Bitki.
Marul.
Ben de marul yazdım. Şehir.
Mersin.
Manisa. 10 yaz. Eşya.
Masa.
Ben de masa yazdım. Ülke.
Yok.
Malezya.
10, 20, 30, 30, 35, 40 benim.
Puanım 50 Hasan.